Evet sevgili seyirciler, bir İbrahim Harikalar Diyarında programına daha hoş geldiniz. Evet, bugünkü konumuz çocuklar, meşeler ve gazoz kapakları. Gerçekten çocuklar hayatımızda büyük yer kaplıyor biliyorsunuz. Bugünkü konuklarım ise Sayın Adana Bakanımız Emre Akata ve Amerika'da Dışişlerinden <laughs>
Adana Bakanı ne? Adana Bakanı ne? Adana Bakanı o kadar vasıfsız. Adana Bakanı.
Oh. Karnım ağrıdı, karnım ağrıdı.
Adana Bakanı. Sıfır. Oh, İbo. İbo yapamayacaksın bu işi. O baştan.